Bugün sizlere kilo verme konusunda da zorluk yaşayabileceğiniz bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Hastalığımız Haşhimato tiroidi. Tiroid bezinin iltihaplanmasından kaynaklanan bir bağışıklık sistemi hastalığıdır. En sık belirtileri guatr rahatsızlıkları. Ailenizde Haşhimato tiroid hastalığı varsa sizde de olma olasılığı yüksek. O yüzden de kontrolünüzü yaptırmanızı öneririm. Ödem şikayetiniz varsa, sık sık elleriniz, ayaklarınız şişiyorsa bu hastalığın belirtilerinden biri. Özellikle benim çok fazla ayaklarım o kadar çok şişiyordu ki hani ayakkabılarımın patladığını biliyorum bu sebepten dolayı. Çok üşüyorsanız, özellikle işte bir anda cam mı açıldı, havada biraz soğuk mu esti, çok sıcak mı bastı, ilk ortamdaki hava şartlarını siz seziyorsanız bu rahatsızlık sizde olabilir. Halsizlik, çabuk yorulma, kabızlık şikayeti, depresif bir hal, yorgunluk, unutkanlık, iştah fazlalığı, konsantrasyon eksikliği bu hastalığın belirtilerinden birkaçı. Tanı nasıl konuluyor? Kanda TSH, T3, T4 hormonlarına bakılıyor. Ancak bu yeterli olmayabilir. Bunun dışında da anti-TPO, anti-TG antikorlarınızı kontrol etmenizi öneririm. Ayrıca ultrasonla da oradaki detaylı olarak tiroid nodüllerinizi kontrol ettirebilirsiniz. Eğer siz de kilo vermekte zorlanıyorsanız ve bu saydığım belirtilerin birkaçı sizde varsa Haşhimato tiroidinden şüphelenebilirsiniz. Bu konuda doktorunuza danışabilir ve beslenme danışmanlığı için de benden destek alabilirsiniz.